Volkan Konak, namı diğer Kuzeyin Oğlu, Cerrahpaşa Mimoza Çiçeğim, Göklerde Kartal Gibiydim, Aleni Aleni gibi şarkılarla tanınan Volkan Konak, Kıbrıs'ta sahnede konser verdiği sırada kalp krizi geçirerek rahatsızlanıp fenalaşarak hastaneye kaldırılmış. Ancak tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetmiştir. Vasiyeti babasının yanındaki ceviz ağacının altına gömülmek olan Volkan Konak'ın cenazesi, otopsi işlemlerinin ardından ailesi ve sevenlerinin katılımıyla 2 Nisan 2025 tarihinde memleketi Maçka'da toprağa verildi. Konser esnasında orada bulunan göğüs cerrahisi Profesör Doktor Kocatürk o anları şöyle anlattı. O gün Volkan Konak'ı dinlemeye gittik. Biraz uzak bir masadaydım. Ailesini üzmemek ve incitmemek adına çok detay vermek istemiyorum ama kamuoyunda pisi pisine öldü gibi bir algı var. Öyle bir durum olmadığını belirtmek isterim. Biz Volkan Konak'ı dinlerken bir anda müzik sustu. Kendisinin düşüp yere yığıldığını görmedik. Müzik sustuktan sonra sahnede kalabalık oluştu. Sonra doktor var mı anonsu yapıldı. Ben hemen sahneye fırladım. Volkan Konak yerdeydi, tıbbi müdahaleye başladım. Ambulansa haber verildi. O şartlarda yapılan ilk yardım müdahalesi son derece düzgün ve doğru bir şekilde yapıldı. Ambulans gelene kadar 25-30 dakika müdahaleyi sürdürdüm. Orada bulunan başka doktor arkadaşlarımız vardı, onlar da yardımcı oldular. Toplam 4 hekimdik. İlk andan beri zaten yaşam belirtisi yoktu. Geri döndürülebilir bir sebep olmadığından dolayı da ne yazık ki vefat etti. Yapılan yorumların hiçbiri doğru değil, dedi. 58 yaşındaki vefat eden ünlü ismin 2019 yılında Almanya'da verdiği konserde söyledikleri de medyada gündem oldu. Volkan Konak'ın "Bu kavgaya ne gerek var? Sanki 500 sene yaşayan mı var? Alt tarafı 20 senem kaldı. Allah'tan annemin sülalesine çektim, onlar uzun yaşıyor. Babamın sülalesi hep ölüyor. Annemin sülalesi ortalama 78'e kadar yaşıyor. Baba tarafına uysak 58'de öldük" sözleri yürek dağladı. Söylediği yaşta vefat eden sanatçı için Allah'tan rahmet, sevenlerine de başsağlığı diliyoruz.